Merhaba arkadaşlar, Game Teacher kanalına hoş geldiniz. Bugün size Roadhog'ı göstereceğim. Bu da bir tank hero'su. Bunda yine skinleri bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. İstediğiniz skin alabiliyorsunuz. Emojileri bu şekilde. Sesleri böyle. Silahını da şöyle gösterelim. Bir bu silahı var. Ateş ediyor. Aynı zamanda onunla çekiyor şeyi kendine. Düşmanı kendine. Bir de bunda da galiba gazla ilgili bir şey atıyordu da çok oynamadım bunu. Şimdi öğreniriz zaten. Dediğim gibi shotgun bu şekilde. Sonra da bu şekilde uzaktakini de öldürüyor. Oyunda arada bir atıyor nedense. Neyse. Yani kısada bu şekilde hemen bir pompalı gibi düşünün zaten. Uzaktakinde de bu şekilde ateş ediyor. Q'su bu şekilde taramalıya dönüştürüyor silahını. Dediğim gibi çekme hareketi left shift çekip çat çut çat çut vuruyorsunuz. E'de de kendine şey yapıyordu, tamam. Kendine heal sağlıyor. Bu şekilde. Şimdi bir de oyunda görelim hemen. Play, Arcade, Classic. İçeri girelim. Aynı hayatımı seçelim. Mesela yakından. Çat çat. Şimdi uzaktan. Vurdu çat. Mesela bunu çekebileceğiz mi acaba? Left shift yaptık. Tam çekiyorduk ki. Bunda eğer çekip atış yaparsanız karşınızdaki daha çabuk öldürürsünüz. Olay aslında bu. Bunu başarabilirseniz gayet iyi olur. Derken Evet. Oyunumuza giriyoruz.
Traveling to Numbani.
Numbani. Numbani.
Prepare your defenses.
Hemen şunu seçelim.
Select your hero.
Kimse kapmadan. Damage'lerde daha da hızlı olmamız lazım. Hemen hero'muzu seçmemiz lazım. Evet. Gidelim bakalım.
I will strike our enemies where they do not
Burası da hatırladım şimdi.
What are you on about?
Attackers incoming in 30 seconds.
Şimdi ilk önce burayı ele geçirmeye çalışacaklar. Sonra bunu itip bizim noktamıza götürmeye çalışacaklar.
True struggle is for the superiority of ideas.
Biz de onları engellemeye çalışacağız.
5, 4,
Gördüğünüz gibi solla bu şekilde, sağla da bu şekilde atış yapıyor.
Attackers incoming.
Are you finished?
Defend objective A.
Sağla uzaktakini, solla yakındakini halledeceğiz. Tabii şuradan da gelebilirler burada. Buraya da es geçmeyelim. Vay vay vay, hızlı geliyor bunlar.
My will made real.
Doldur doldur. Ah be. Zamanında doldurtamadım. Ve işte basamadım.
Stop the payload.
Hızlı gitmemiz lazım. Çok hızlı gitmemiz lazım. Haydi gidelim. Go go go. Şu tepeden mi dalsam ben de? Şuradan tepeye çıkıyorduk yanlış hatırlamıyorsam.
Allow me to repair the damage.
Adamlar şeyi almışlar ya. Aa, yanlışa bastım. Allah'ım yanlışa bastım. <laughs> Adamlar payload'u itiyor ya. Bu kadar çabuk payload itilir mi ya? Yapmayın gözünüzü seveyim ya. Hiç mi kimse oynayamıyor?
The payload has reached
Oo, ilk kademe de getirdiler.
My will made my will.
Oley, kuyum geldi, kuyum geldi. Şimdi bakalım kullanabileceğiz mi? Aa, kullanamadım. Çünkü koruyan yoktu. Koruyan olmadığı için adam bana tak tuk tak tuk tak tuk ateş etti tabi.
defeat.
Yani takımda bu sefer iş yok. Takımda bu sefer iş yok. Adamlar çata çuta yendi bizi.
Play of the game.
Neyse. Yani sen oraya dikilirsen her türlü alırsın zaten. Bir de kendini güçlendir. Aa. Yani çok da bir şey yapmamış ama neyse. Evet, bu hero'muz da bu şekilde. Gördüğünüz gibi Roadhog'umuz da bu şekildeydi. Bir dahakine de Sigma'yı inceleriz. Bu da güzel bir hero. Bayağı oynamıştım şuradan. Eğer isterseniz kariyer profilinizden hangi oyuncu daha çok oynamışsınız görebilirsiniz. Tabii benim işim en başından beri Soldier. Soldier'ı seviyorum. Sonra savunmada çok oynamak zorunda kaldığımız için D.Va. Sonra Pharah, Lucio diye devam ediyor. Herkesin tabii bir oyuncu karakteri var. Onun üzerinde giderseniz daha iyileştirirsiniz kendinizi oyunda. Evet, iyi günler. Sağlıcakla kalın.